Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte etkileşimli sunum örneği olan Nearpod sitesini inceleyeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi giriş yaptığımızda bizi basit bir arayüz karşılıyor. Dört tane seçeneğimiz mevcut. Bunlardan birincisi öğrenci, öğretmen ve admin ekranı. Öğrenci profili için herhangi kayıt işlemi gerçekleştirilmeden öğretmenin verdiği herhangi bir kodla kolaylıkla giriş sağlanabilir. Öğretmen profilinde ise kayıt yapma işlemine tıkladığımızda bizleri temel bazda bir form karşılıyor. Gördüğünüz gibi buradaki temel bilgileri giriş yaptığınızda kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da hesabınız olan Gmail adreslerinizde otomatik kayıt işleminizi gerçekleştirebilir ve hesaplarınızı oluşturabilirsiniz. Benim mevcut hesabım olduğu için ona giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi giriş yaptığımızda bizi bu şekilde bir ana sayfa karşılıyor. üç tane etkinlik bölümümüz bulunmakta. Bunlar sırasıyla ders içerisinde beyin fırtınası oluşturma, etkileşimli oyun örneği ve araştırma bölümü. Gelin sizlerle birlikte bunlara birer tane örnek hazırlayalım. Ben buradan Create dediğimde bizlere bir beyin fırtınası oluşturma bölümü geliyor. Canlıların sınıflandırma işlemi neden faydalıdır yazdım ve kayıt ettim. Kayıt ettikten sonra bu beyin fırtınası bölümüm benim kendi profilime kaydolmuş olacaktır. Gördüğünüz gibi buraya kayıt işlemini gerçekleştirdiğim yer geldi. Burada sırasıyla live bölümünde ders içerisinde anlık çalışmalar yapabilir veya öğrencilerle asenkron çalışma modelinde yapabilirsiniz. Ben live bölümüne tıklıyorum. Bana bir kod verdi ve aynı şekilde alt tarafta belirli paylaşım bölümleri bulunmakta. Link bölümünde bulunan adresle kolaylıkla öğrencilerinize paylaşabilirsiniz veya ilk ana sayfada karşılaştığınız öğrencilerin kodla giriş yapması bölümünde bu kodu verdiğinizde öğrenciler kolaylıkla ders anında giriş yapabilirler. Linki ben kopyaladım. Sağ tarafta öğrenci profilini gözlemlemek amaçlı giriş yapıyorum. Bunu kapatalım. Bu arada bizlere şöyle bir şey soruyor. Öğrencilerin giriş yaptığı metinler, cevaplar bizler tarafından onaylandıktan sonra ekranda görünsün mü? Ben evet diyorum çünkü bazen öğrenciler yanlış bilgi giriş yapabiliyorlar ve bunu diğer öğrenciler gördüğünde etkileşimde bulunmuş oluyorlar. Ben buraya giriş yap diyorum. Adım soyadımla giriş yaptım. Gördüğünüz gibi öğrenci profilinde hiçbir şekilde bir kayıt işlemi veya bir oturum açma işlemi gerçekleştirilmeden direkt etkinliğin içerisine giriş yapmış bulundum. Buraya cevabımı yazıyorum. Cevabımı yazdıktan sonra post diyorum veya cevabıma dair bir görselim varsa burada görsel ekleyebilirim. Post dediğim anda öğrenci profilimde şu an bu görünüyor. Öğretmen profilime geçtiğimde şu anda aktif olan bir öğrenci olduğunu ve bana bir bildirim geldiğini görüyorum.
Bildirime tıkladığımda Seda Önder adlı öğrencinin cevabını görüyorum. Eğer yanlış bilgi ise cross seçeneğine tıklayarak kapatabilir veya onaylama işaretiyle ekranımda bulunmasını görebiliriz. Bize şöyle bir alternatif sağlıyor Nearpod, öğrencilerin isimlerinin görülmesini engelleyebiliriz. Bu birbirlerinin cevaplarını görmesinde veya etkilenmelerini engellemek istiyorsanız buradaki göz işaretine tıklayarak öğrencilerin ismini görünür veya görünmez yapabilirsiniz. Ben görünmesini engellediğimde gördüğünüz gibi öğrenci profilinde de isimler kayıp oldu. Tekrar ana sayfama giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi beyin fırtınası bölümüm burada hazır bir şekilde bulunuyor. Bunu istediğiniz herhangi bir derste hazır bir şekilde açıp öğrencilerin fikirlerini almak için kullanabilirsiniz. Ya da biz bir ölçme değerlendirme uygulaması yapmak istiyorsak burada ikinci kategorimiz karşımıza çıkıyor. Ben tekrar create diyorum ve oluşturma sayfasına giriş yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi bizi temel bir soru oluşturma sayfası karşılıyor. Burada soru kökünü yazıyoruz. Alt bölümlerde ise cevaplarımızı yazıyoruz. Gelin buraya sorumuzu yazalım. Ben sorumu ve cevaplarımı yazdım. Doğru cevabın yanındaki tik işaretini onayladım ve sorum tamamlanmış oldu. Sağ tarafta ise süren bulunuyor. Eğer bir görsel eklemek istiyorsam image bölümünden fotoğraf ekleyebilirim. Ben etkinliğime ikinci bir soru eklemek istiyorsam Add Question seçeneğiyle ikinci, üçüncü sorularımı kolaylıkla ekleyebilirim. Ya da iki seçenekten fazla seçenek kullanacaksanız yeni bir cevap verme bölümünü ekleyebilirsiniz ya da kolaylıkla silebilirsiniz. Bir soruluk bir etkinlik yaptıktan sonra sağ altta bulunan Save seçeneğine tıklayarak kayıt işlemini gerçekleştiriyorum. Kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra gördüğünüz gibi benim şu anda ekranıma geldi. Çalışmalarınızı yaptığınızda gözlemleyeceğiniz gibi her birinde aynı seçenekler bulunmakta paylaşma bölümü için. Öğrencilerine asenkron yapma modeli ve canlı yayında katılım yapma modeli. Bizim yaptığımız ölçme değerlendirme etkinliği için de aynısı geçerli. Ben tekrar live seçeneğine tıklayarak canlı dersteyken o an etkileşim kurmak amaçlı başlatıyorum. Başlattığımda yine bana bir kod verdi. Ben link sayesinde giriş yapıyorum. Linkimi yan sekmede giriş yaptım. Ben de şu anda boş bir sayfa bulunuyor. Herhangi bir öğrenci giriş yapmadığından dolayı gördüğünüz gibi şu an öğrencimiz giriş yaptı. Ben isimler karışmaması için soyadımı siliyorum. Tekrar isimle giriş yaptım. Ben giriş yaptığımda öğrenci profilinde bu şekilde bir sayfa karşılıyor bizi. Öğretmen başlatana kadar bu bölüm sabit olarak görünecektir. Öğretmen profiline giriş yaptığımda ise üç tane temel şablon tema bulunuyor. üç tema arasında Space seçeneğine tıklayarak müziği kapatıyorum ve başlat diyorum. Başlat dediğim anda Öğrenci profilinde karakter seçim sayfası geliyor. Bir karakter seçtikten sonra başlatıyorum. Ve Start dedim öğretmen profilinde. Start dedikten sonra öğrencimiz soruyu cevaplamaya başlıyor. Öğrenci profilinde soru cevaplanırken öğretmen profilinde ise hangi öğrenci hangi soruda kolaylıkla gözlemleyebilirsiniz veya kalan süresini görebilirsiniz. Ben öğrenci profilimde cevabımı veriyorum. Bu arada doğru ve yanlış cevaplarımızı anlık olarak öğrenciler görebilir. Bizler de ise öğretmen profilinde ise aldığı puan ve doğru cevaplarını kolaylıkla görebiliriz. Quiz tamamlandığında öğrencilerimiz ilk üç bölümde kendilerini görürken öğretmen profilinde toplu bir liste kolaylıkla görünebilir olacaktır. İkinci bölümü de tamamladık sevgili öğretmenlerim. Gelin son bölüm olan araştırma bölümünü inceleyelim. Araştırma bölümüne tekrar oluştur seçeneğine tıklayarak giriş yapıyorum. Bu bölümde dersten önce veya dersin sonunda öğrencilerinize bilgi toplamak amaçlı etkinlik yapabilirsiniz. Örneğin biz biyoloji dersinden bir çalışma yapalım. Biz canlıların sınıflandırılması hakkında bildikleriniz nelerdir diye öğrencilerimize bir soru yönelttik ve buradan bir süre verelim. Örneğin öğrencilerimizin ilk üç dakikada bilgilerini keşfetmek istiyoruz ve böyle bir soru yönelttik. Kayıt et dedim. Gördüğünüz gibi hemen aşağıda seçeneğimiz geliyor. Tekrar Live seçeneğine tıklayarak etkinliğimi başlatıyorum. Link bölümünden kopyaladım ve linkimle giriş yapıyorum etkinliğe. Şunu unutmayalım, üç etkinlik içinde öğretmenin start vermesi öğrenci profilinde başlanması demektir. Öğrenciler tamamı giriş yaptıktan sonra öğretmen profilinizde başlatabilirsiniz. Benim burada örneğin beş öğrencim varsa beş öğrenci tamamlandıktan sonra başlatabiliriz. Ben şu an start dediğimde öğrenci profilimde geri sayıyor ve benim için üç dakikalık bilgilerimi giriş yapabileceğim bir süre başladı. Cevabımı yazdıktan sonra üç dakikalık sürem akmaya devam ediyor. Cevabımı verdim. Öğretmen profilime geldiğimde Seda Önder adlı öğrencinin cevabı gördüğünüz gibi burada bulunuyor. Katılım yüzde yüz olduğu görünüyor ve kalan süremiz görünüyor. Share seçeneğine tıkladığımda öğrencilerin birbirleriyle de görmelerini sağlayabiliriz. Gördüğünüz gibi onaylandı. Tekrar sizlerle birlikte ana sayfaya dönelim. Bizler şu ana kadar yaptığımız tüm çalışmalarda öğrencilerden bilgi aldık veya etkileşim kurduk. Ancak hem sunum yaparken hem de ölçme değerlendirme yapabileceğimiz bir arayüzde bulunmakta Nearpod sayesinde. Öğrencilerle biz sunum sırasında sorular sorabilir ve çeşitli geri bildirimler alabiliriz. Burada Create seçeneğine tıkladığımızda Lesson seçeneğine tıklarsak bizler birer sunum hazırlayabiliriz. Hazırladığımız sabit PowerPoint sunularını veya Google Slide'daki sunumları geçiş yaptırabiliriz veya kendimiz burada bir slide oluşturabiliriz.
Benim kütüphanemde daha önceden hazırladığım bir sunumu atmıştım. Şurada bulunuyor. Edit seçeneğime tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada burada altı sayfalık bir sunumum var. Aynı şekilde şöyle gösterebilirim. Bu sunum PowerPoint sunusu. Daha önceden hazırlanmış, internette bulduğum bir sunum. Biz bu sunumu yükledikten sonra, bu arada buradan tekrar yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra sunumun içerisine belirli etkileşimler eklemek istiyorum. Add Slide seçeneğine tıkladığımızda ilk önce burada ders içeriğine dair verebileceğimiz içerikler mevcut. Örneğin üç boyutlu modelleme üzerinden çeşitli modelleri sunumunuza ekleyebilirsiniz. Bu arada çok geniş kapsamlı üç boyutlu modeller mevcut burada. Ya da aktiviteler bölümünde çeşitli oyunlar ve ölçme değerlendirme etkinlikleriyle öğrencilerinize etkileşime katabilirsiniz. Ben buradan quiz seçeneğine tıkladım ve bir soru ekliyorum. Gördüğünüz gibi sorumu ve şıklarımı ekledim. Şıklarımın yanında doğru cevabın olduğu bölüme tik işaretini ekliyoruz. Bu sorunun cevabı amip olduğu için yanındaki tik işaretini ekledim. Sağ tarafta süre ekle bölümüne bir süre ekliyorum. Bir dakikadan az olmasını istediğim için sadece saniye bölümünden otuz saniyeyi ekledim ve kaydet diyorum. Kaydet dediğimde sunumumun içerisine eklenen soru slaytın arasına eklenmiş olacak. Gördüğünüz gibi quiz bölümü burada bulunmakta. Ben quiz'i şurada sunumumdan sonra olmasını istediğim için ekledim. Gelin ikinci bir etkinlik daha ekleyelim. Tekrar Add Slide bölümünde aktivitelere tıkladım ve çizim bölümüne geldim. Buraya sınıflandırma grafiğinin çizilmesini istedim ve öğrencilerime iki dakika verdim. Tekrar kayıt işlemini gerçekleştirdim. Gördüğünüz gibi şu an çizim yapma ekranımda buraya geldi. Ben çizim yapma bölümümün tam olarak sınıflandırmayı anlattıktan sonra olmasını istediğim için buraya yerleştirdim. Ön izleme yap seçeneğine tıklayarak sunumumu gözden geçirmek istiyorum. Ön izleme yap seçeneğine tıkladığımda gördüğünüz gibi sunumum karşıma geldi. İlerledikçe sayfalar arası geçiş yapıyorum ve quizim geldi. Öğrenci profilindeyiz bu arada. Cevabımı veriyorum. Devam ediyorum. Sizler öğrenci profilini gördüğünüz için şu an cevaplar tarzın, tarafını görüyoruz. Cevaplar verildikçe öğretmen profilinde de yapılan çalışmalar tamamlanacaktır. Çizim bölümüne geldiğimizde öğrenci herhangi bir çizim üzerinden devam edebilir. Tamamladıktan sonra sunumumuz devam ediyor ve ders içerisinde etkileşim sağlanmış oluyor. Yaptığımız tüm çalışmalar raporlar bölümünde de analiz halinde bulunmakta. Yaptığınız çalışmalarda öğrencilerin ölçme değerlendirme bölümünü burada kolaylıkla gözlemleyebilirsiniz. Katılan öğrenci sayısı, slide sayısı, etkileşim sayısı hepsi içerisinde bulunmakta. Herkese iyi günler dilerim.